Kendimiz devreye sokuyoruz. Birinci golü Melo, üçüncü golü Hakan, ikinci golü de Semih. Çıkarken yani hiç birebir. Ee, ilk yarı herhalde iki pozisyon vardı, ikisi de gol oldu. Var mıydı? Bir, o, onun için bizim girdiğimiz pozisyonlar, yani ben tabii söylemiyorum, üç üç kalınca daha iyi oynamayınca hiçbir savunma veya sebep göstermeksizin devam ediyorum. Kaka'ya gelince arkadaşlar tabii her gün Kaka e, Kaka tabii yani. E, onun için e, şu anda biz lige başladık. İkinci maçı oynuyoruz. Bunlar iyi şeyler değil. Burada bir takım var. Şampiyon olmuş, Süper Kupayı kazanmış, müthiş bir sezon geçirmiş aslan gibi bir oyuncu grubu var. Kaka dünyanın en önemli oyuncularından biri. Kim istemez gelmesini ki bunu da dedik zaten. Ama her gün aşağı yukarı aşağı yukarı transfer haberleri muhakkak ki rahatsız eder ama artık her gün tekzip etmekten biz de lige konsantre olmak istiyoruz.
Hocam müthiş ya. Yani gerçekten onun basın toplantısı bile müthiş. Ee, mimikleri, hareketleri.
Keyifli olduğu zaman farklı oluyor, sinirli olduğu zaman farklı oluyor basın <laughs> toplantıları. Hepsi değişik oluyor.
Ama her zaman ayrı bir keyfi var. Sinirli olduğunda da bir keyfi var hocamın.
Kesinlikle.
Ee, ve neşeli olduğunda da. Evet, ne